Herkese merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Biz artık düğün hazırlıklarına başladık. O yüzden beraber mekanları gezmeye başlıyoruz. Bu salon Zigana'nın en ufak kapasiteye sahip olan 400 kişilik salonuydu. Bu salon bize sadece kına için uyuyordu. Ve fiyatı da 13.000 TL'ydi. Bu salonda Zigana'nın en büyük kapasiteye sahip olan salonu 750-800 kişiye kadar misafir ağırlıyor ve fiyatı 65.000 TL. Pisti oldukça genişti. Sadece biraz dekorasyonu biraz daha eski tip düğün salonlarını andırıyordu. Bu salonda Zigana'nın VIP salonuydu. 500 kişilik kapasiteli bir salondu ve fiyatı da 75.000 TL'ydi. Burası da Çekmeköy'e bağlı olan Şahsen Düğün Salonu. Kapasitesi 500 kişilik. Fiyatı da düğün artı kına 75.000 TL'ydi. Ama kapasite olarak bize uymuyordu. Burası da Dudullu'daki Artemis Düğün Salonu'ydu. Burası 800 kişilik ve fiyatı 85.000 TL'ydi. Fakat bize dekorasyon olarak çok karışık geldi. Burası da Kasr Lena'nın 750-800 kişilik olan salonu. Burası otel konseptli bir düğün salonu. Fiyatı ise 85.000 TL'ydi. Burası da pisti. Burası da terası.
Terasla aynı masa sandalye konsepti oluyor. Ondan mı?
Burası da Kasr Lena'nın en ufak salonu. Yarım kır konseptli bir salon burası. 600-700 kişiye kadar misafir ağırlayabiliyor. Ve buranın fiyatı da 65.000 TL'ydi. Böyle yarısı açık.
Ve Kasr-ı Lena'nın en büyük salonu 1000-1500 kişilik kapasiteye kadar çıkan bir salondu burası. Buranın fiyatı da 110-115 bin TL'ye kadar çıkıyordu. Fakat burası zaten bizim için çok fazla büyük. Pisti de oldukça büyük bir salondu ve zaten salonun etrafı terasla kaplı ve terasa da bir masa atılıyormuş. Terasta da oturulabiliyor yani. Burası Kaizen Düğün Salonu. Ümraniye Tatlısu Caddesi'nde bulunuyor ve kapasitesi 500 kişilik. Fiyatı da 80.000 TL'ydi. Burası da yine Ümraniye'de Aşkın Düğün Salonu ve buranın kapasitesi 550 kişilikti. Fiyatı da 50.000 TL'ydi. Normalde masalarda krem bir masa örtüsü oluyormuş ama o gün biz gittiğimiz gün kına yapılacağı için kınaya uygun siyah konsept yapmışlardı. Normaldeki masa örtüler bu şekilde oluyormuş. Burası da Aşkın Davet Salonu'nun bir büyük salonu. Burasının kapasitesi de 650 kişilik bir kapasitesi var ve buranın fiyatı da 48.000 TL. Burası Çekmeköy'deki Elisa Düğün Salonu ve bu salonun kapasitesi 650 kişilik. Elisa Düğün Salonu'nun fiyatlandırması diğer düğün salonlarına göre çok farklıydı. Çünkü cumartesi, pazar ve akşam gündüz olarak fiyatlar çok fark ediyordu. Bu salonun en dip fiyatı 75.000, en yüksek fiyatı da 105.000 TL'ydi. Burası da Elisa'nın Deluxe salonu. Buranın fiyatlandırma sistemi de en düşük fiyat 115.000 TL ve maksimum fiyatı ise 140.000 TL'ydi. Kapasitesini maalesef ki hatırlamıyorum ama yanlış hatırlamıyorsam 500-600 kişilik bir kapasitesi vardı.
Bir sonraki sene. Önümüzdeki sene. Yani zaten öncesi de olabilir, sonrası da olabilir. Ama önümüzden olur.
Bizim konumumuza yakın olan, evimizin etraflarında bulunan düğün salonları bu şekildeydi. Hepsini gezdik, gördük, fiyat aldık, baktık ve sonunda bir karar verdik. Bizim aldığımız bu fiyatlar Mayıs ayı için aldığımız fiyatlardı ve her geçen gün zam geleceğini söylediler. O yüzden biz de karar verdik ve salonumuzu tuttuk. Sizce hangi salonu tutmuşuzdur? Siz en çok hangi salonu beğendiniz? Aşağı yorumlara yazarsanız sevinirim.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Sırada kına mekanı var. Ona hala karar veremedik. Bu salonların hepsinde kına fiyatlarını da sorduk. İsterseniz onları da yorumlara yazarım. Bu şekildeydi. Başka diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.